Adım Büşra, soyadım Öksüz. Bitlis'ten geliyoruz. Çok güzel buralar. Herkese tavsiye ediyoruz. Sosyal medyadan gördük. Eşimle yeni evlendiğimiz için hani bir gezi turu yapalım dedik, Karadeniz turu. Buralar müthiş, gerçekten inanılmaz. Herkese tavsiye ediyorum. En çok büyüleyen şey her yerin bu kadar yeşillik, temiz olması. Gerçekten burada gerçek nefesi alabildik yani.
Çok güzel bulduk. Hani Bitlis'te bizim Tatvan'ımız var. Orası gibi aynı. Hani yeşilliği, ormanı, oksijeni çok güzel.
Ben Sude Akyürek. Buraya da Rize'den geldim. Arkadaşlara da çok tavsiye ediyorum. Gerçekten doğası ve hayvanları da çok güzel bir yer. Ee, şu anda çok fazla bozuntuya uğramamış, biraz bakir kalmış bir yer. Gayet güzel. Gelmenizi tavsiye ediyorum. Kesinlikle burayı görmeniz gerekiyor. Cennetten bir parça diyebiliriz.
Adım Mine Beştepe. Sakarya'dan geliyorum. Burası benim çok merak ettiğim bir yerdi ve sonunda gelebildik, öyle söyleyeyim. Sürekli Instagram'dan vesaire YouTube'dan gördüğüm bir yerdi ve birçok videoyu falan izleyip gelmiştim. Bir bilgim vardı yani burayla alakalı. Çok böyle merak ettiğim bir yerdi. Doğasını falan çok merak ediyordum. Böyle nasıl diyeyim, çok enteresan ve çok da güzel bir yer açıkçası. Balığı, balıkları, gölü, böyle ne bileyim ağaçları, yeşilliği harikulade. Gerçekten çok güzel. Nefes al- aldığınızı hissedebiliyorsunuz. Öyle çok güzel doğa harikası bir yer diyebilirim.
Oha, bir tane kurban.
Abi kürek çekmeyi biliyor musun? Evet. Gönderiyorum. Dikkat et abi, gönderiyorum. Sol çek abi, sol. Yavaş sol çek.
Şu. Ya şu. Şu.
Hayır, az önce yürüme videosu çekeceğim. Reels yapacağım. Evet, merhaba, ben Emre Baki. İstanbul'dan geliyorum. Ee, Karadeniz gezisi olarak çıktık yola ve şu an Artvin'deyiz ve oldukça güzel gözüküyor. Yollarda arabayla çıkarken tabii ki zorluk yaşadık çünkü bozuk yollar ama onun dışında gayet güzel bir ortam. Kirletilmemiş, doğal yaşam devam ediyor. Yeşillikler çok iyi ve güzel olan taraflardan biri de yerlerde herhangi bir çöp göremedim. Çöp kutuları ağzına kadar dolu. Oldukça hoş bir şey insanımızın yaptığı. Çok fazla yabancı turist göremedim. Yerel halkımız var. Onun dışında suda balıklar ve kano tarzı şeyler yapılıyor. Çok güzel, ben beğendim. Şeyler kanvası biliyor musun? Heh, öyle şeyler için lazım olabilir. Yok, o kadar da bilmiyorum.
E, ismim Muhammed Öztürk, Rize Kalkanlar'dan geliyorum ben. E, böyle ben çalışan bir insanım. E, ben insanlara böyle ulaşımı için e, köprü, viyadük, tünel işleri yapıyorum. Yani çalışan insanın böyle e, bir sosyallik yaşaması çok ihtiyacı var. E, bunun için de en güzel e, böyle göllerin, Artvin bölgesinde göller var. E, böyle yeşilliğin içerisinde olması insanın ruhunu dinlendiriyor. E, benim için de bu ayrı bir huzur verici bir şey.